Bir de şey çıktı ya arkadaşım ya çıkamıyorum. Evet arkadaşlar ve iyi loka çıkıyor. Bakın şimdi burada. Onu burada. Beni canladık. Ve kına bitti ve şey var, düğün var. Onu bitiriyor. Al sana çok güzel olacak. Benim böyle benim boya şey takacak, altına takacak. O beni kalacak arkadaşım. Ya. Bakın bizim yer işte. Aldı ve bakın sevgili duruyor. Ben şunu bitirdim arkadaşlar. Seyredim açtı. Ben bu yani yola çıkıyorum arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Bakın kendi odayım. Arkadaşlar ben bitirecek yedim. Az oldu. Yemek yedik. Ondan sonra bir de apartmanda yemek varmış. Orada. Al sana. Ona tutacak. Eminim can koyacak. Eminim bizi eve orası tuttuk. Ve geri aldım. Su yok odamda. <coughs> Hemen size bitiriyor, az var. Azı ben çok bitiyor. Öpüyorum. Bay bay.